Terazi burcu hoş geldin kanalımıza. Sefalar getirdin. Şurada elimden bir damla su geldi oraya, sileyim. <laughs> Şöyle bir terini alayım kahve falınızın. Şimdi canım benim, falına bakayım dedim. Seni de falsız bırakmayalım. Uzun zaman bekleme. Bir bakayım ne var dışında. Bir coşmuş durumdasınız. Bir hayatını bekleyişe almış gibisin şu tarafta. Bak, böyle bir bekliyorsun. Ama beklerken bazı şeyler kaçabilir. Sen yine de <clears throat> hani beklemek yerine bir takım faaliyetler gerçekleştir. Hani şundan sonra yaparım, bundan sonra olur. Olmayabilir. Yani onun için yerinden kalk. Ne yapılması gerekiyorsa bunları yap. Peki içine bakayım da. Ay sıçrayışlarınıza bak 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 bak. Nerelere gidiyor, nerelerden geliyor canım. Sizin kısmetleriniz çok şahane çıktı. Küçük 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 sıçrayışlar habere işaret. İletişim, hızlanma. Bak o şeyi bitirmişsin, durmayı, beklemeyi. Nerede hareket, orada bereket demişler. <clears throat> Nerede hareket, orada bereket. Onun için hızını kesme. Eline bir nal almış olarak gördüm seni. Bu berankada benziyor. Atarsın da geri gelir ya. Kısmetin, şansın, uğurun sana geri dönüyor. Ve şunu söylemeliyim ki bir nal bir bereketi çağırmaktır. Zafere ulaşmak isteğidir. Biriyle de aranda çekimin artması, yükselmesi halidir. Bunu bir kere söyleyelim. Gelip gelip bak senin bu nalına yapışan şeyler var. Çekimler başlamış diyebilirim. S, R, N, A harfi de bu nalına yapışmış. 4 rakamını sen de görüyorsun. <clears throat> Aradaki boşluğu da görüyorsun. Kapı deliği gibi de çıktı. Ayrılık demek, eğer partnerin varsa, hani ayrıldıysanız, eğer ayrılmadıysanız ya da şöyle bir şey diyeyim, partnerin yok, hiçbir şey yok. Burada ruh eşini bulmaya çalışmak, dengini bulmaya çalışmak var. Bir anahtar deliği varsa anahtar da olmalı. Eşini buluyorsun, ruh eşini. Eğer ki işte yarım kaldık, Ondan sonra eksik kaldık diyorsam bir kere <clears throat> o eksiklikler bitiyor. Tabii yine anahtar deliği özellikle de maddi anlamda rahatlayacağını, başarının, mutluluğun geleceğini söyler. Güzel bir kapı açılacak demek bak. Bir yerde kaybettiysen işte şansı, parayı, aşkı <coughs> bir yerden sonra bak bu kaybettiğin şeyleri tekrardan topluyorsun. Evde sorunlarım var, geçimsizlik var evliliğimde diyorsan sorunlar inşallah bitecek diyelim. Ondan sonra biraz tabii ki kendi işinin patronu olacağınıza da işaret ediyor. Borçlarınız varsa bu borçlardan ve sorunlardan kurtulacağınızı bildirir. Yani bir mal sahibi olmak da işin içine giriyor. Tabii ki <clears throat> başarıya da ulaşabilirsin demek. İnşallah borçlar varsa da çarçabuk kurtulursunuz. Daha önce çok uğraştığın, köklendirdiğin bir ağacın varmış da olay havada kalmış. Şurada da zaten yattığınızdan dolayı dedim ki hayatını bir bekleyişe almışsın. <clears throat> Ya tabii bir şeyler beklenir, edilir ama hani o alanda orada durmanın mantığı bil ki kalmadıysa ne yapman gerekiyor? Hemen harekete geçmen gerekiyor ki seni bak harekete geçiren şey burada gördük, sıçrayışlar dedik. Demek ki işte bir yerden çağrılmak, bir yer için böyle <clears throat> güzel bir etkileşimin doğması, bunlar seni harekete geçiriyor. Böyle bir yapısı var buranın. Evet ve baktığım zaman cesaret sahibisin zaten artık. Cesaretli bir şekilde atılımını yapıyorsun. Şurada daha önce yaptığın, başardığın ama bir yerde noktaladığın, yarım bıraktığın bir mesele. İster eğitim hayatı de, ister iş hayatı de. Bak hepsi takır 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 tekrardan yerine oturmuş. Sen bir dönemeçtesin. Şu dönemece bak. Bunun ilahi dönemeç olduğunu bil. İşte günlerim zor geçiyor, şu böyle geçiyor. İşte dönemeçtesin. Bunu böyle kabul edeceksin.
<clears throat> Bunu böyle kabul edeceksin. Aşağıda bir güç mücadelesi var. Bir çekişme. Yani biriyle böyle bir zıtlaşman da olabilir. Yersiz diyemeyeceğim, yerlidir. Bu çekişmeyi terazi yapıyorsa, bu mücadeleyi terazi burcu veriyorsa yerlidir. Yani yerli yerince ne yapacağını bilir. Fakat burada işte konuşmuşsun, etmişsin, halen bir çekişme var, bir şeyler var. Sorunlar dile getiriliyor. Ve burada senin alacağın bir pay var. Demek ki sen <clears throat> önceden hak ettiğin bir şey, demek ki hak edişin neyse hak edişlerin geliyor. Sisli sisli yapılar. Bu sisli yapılar can sıkıyor gibi. Arkasını göremiyorsunuz. Yani şu sis kalksa, şu bulanıklık bitse de hani artık biz önümüzü rahat görsek diyorsun. Artık önünü rahat görme zamanı geliyor. Şöyle bir parlatma yapacaksınız o sis düşen yere. İster kalbinde, ister düşüncelerinde bunlara özel bir parlatma yapıyorsun. Burada bunları söyleyeyim. Bir bebek görünüyor. Bebek tabi özlemleri de anlatır şimdi. Hani ben bebek istemiyorum ya da başka bir şeye ne yorarsın dersen özlemleri, hasretleri, başlama telaşını, bir şeye başlama isteğini gösterir canım benim. Güzel geldi. Belki de çocuk sahibi olacaksın yani şimdi bazıları için de böyle. Bunları görebildik. Ama yeni heyecanlar var. Hayatınızda yeni heyecanlar, yeni telaşalar var diyelim. Güzel de geliyor. Şu sıçrayışlar zaten harikaydı. Vallahi şuradaki sıçrayışlar mükemmeldi. Şöyle bir şey yapayım. <clears throat> Şimdi sen buradasın, o orada, sen şuradasın. Karşı tarafta da öbür kişi. Bir ayrılık mı yaşıyorsun sen? Ya da işte çok iyiydik, güzeldik ama bir yere kadar geldi. Bir yerden sonra da olayımızın heyecanı da bitti. Ya da işte ayrıldık, koptuk, küstük. Ne diyorsan buraya. Aranızda ufak ufak blokajlar gelmiş. Ufak ufak setler gelmiş. Biriyle, bir yerle belki. Ondan sonra <clears throat> ne olmuş? O ufak setler aşağıdaki biri tarafından kırılıyor. Böyle tıkır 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 kırılmaya başlamış. Demek ki setler kalkıyor diyebiliriz. Setler kalkıyor. Demek ki bu kişi sizinle iletişime geçmek isteyecek. Farklı bir açıyla yaklaşacak bu insanı hayatına tekrar ya bir ikinci şans gibi de hissettim. Belki senin, belki onun adına. Ama bu şansları, bu fırsatları ister işin gereği, ister eşin gereği, partnerin gereği al, kabul et, kullan. Çok güzel geldi. Zaten bir yerde böyle bir çağırmanız varmış. Bak kalpte bölücü etkiler var. Biri almış başını buraya gidiyor. Biri burada başka biriyle falan. Aşk üçgeni mi var? Bu bitiyor. Bunu söylüyor. Ya da işte illa bir kişi olmayabilir. Şu sebepten böyleyiz diyorsa bu sebep maddidir belki şu anki durumun. Bu sebeple alakalı zorluk kalkıyor diyelim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorum yapın canım. Hoşçakalın.